Afet'ciğim, üçüncü soruma senle başlamak istiyorum. Yani sen avukat olarak hep uzlaşmayı arıyorsun zaten. Bütün avukatlarımız da aslında konuda uzlaşmayı arıyor. Ee, senin bir hassas noktan olduğunu da biliyorum ama şimdi ben hakkımı ararken, canım acırken, olaya karşı taraftan geldiğini hissettiğim spesifik bir olay varsa özellikle hani e, içinde kötü bir olay varsa, ben bu kadar öfkeliyken, bu kadar sinirliyken, şimdi oyuncuyum ya, biraz oynamak istiyorum, benim alanım yani. Ben böyle kaşım gözüm içim yanarken niye uzlaşayım ya? Hiç mi hakkımı aramayacağım? Hiç mi ben yok ortada ya? Yani benim bana yapılan adaletsizliğin bir bedeli yok.
Evet. Açelya'cığım, e, burada iki yönlü cevap veriyorum. Geliyorlar müvekkillerim. Gerçekten canları yanıyor. Tamamen haklı oldukları çok acı bir hikayenin içerisinden geliyorlar. E, bir kere acılarına tamamen katılıyorum. Çok ciddi mağdur oldukları hikayelerin içerisinden geliyorlar. Ama onlara şunu soruyorum. Diyorum ki eğer burada hakkınızı almanız, hakkından kastım maddesel olarak. Çünkü o yaşanmış acının bir tazminat karşılığı var.
Hı hı.
O tazminat karşılığını işte mal paylaşımıysa mal paylaşımı, işte, e, hayat düzeninin yeniden kurulmasıysa buralarda alabiliyor mu? Bunu alabilmek mümkün mü? Şimdi eğer burada o hakkı alabilmek mümkünse, e, hep şunu söylüyorum. Zaman sizin zamanınız. Hayat, an, yaşadığınız saniye sizin saniyeniz. Siz orada o zulüm edeceğim, o da bu dersi alacak diye savaşırken hakkınızı hiç, e, dava açmadan ya da bir anlaşmalı boşanmayla tek duruşmada alabilecekken, e, buna rağmen ben çektireceğim diyorsanız inanın siz de çekiyorsunuz. Yani o süreçte o çocuklar da çekiyor evliliğin içerisinde varsa ve, e, aslında biz kendimize zulmetmiş oluyoruz. Sadece karşımıza değil. Ha diğer taraftan baktığımda da burası çok önemli. Bazen de müvekkil diyor ki böyle gelen gönüller var. Çok çektim ama hiçbir şey istemiyorum. Hırkam dahi kalsın ama, ama ben hemen boşanmak istiyorum.
Ben öyleydim. Ben, ben öyleydim yani, hemen açıklayabilirim. Yani kişiyle alakalı değildi benimki bu arada.
Evet.
Durumla alakalıydı. Ben o durumdan çıkmak istiyordum.
Evet.
Yani burada kişiler üzerinden konuşmak doğru değil.
Evet. Ama Açelya'cığım sen de olsan bugün, e, aynı şekilde bunu söyleyen müvekkilim de olsa orada ben dur demek zorundayım.
Aa!
Çünkü ben ilkinde de aynı şeyi söyledim. Sadece git değil benim derdim. Hakkını alabiliyor musun? Eğer hakkını alamıyorsan orada evet çekişmeli de yapmak lazım. Evet silahları kuşanmak lazım. İşte bak burada hakikaten bence bir manevi yanı da var.
Ya burası çok önemli. Bu sefer ben bir dakika giriyorum. Burası çok önemli çünkü Kerim. Ben e, durum ne olursa olsun, bak kişileri kötülemek zaten iyilemek ya da anlatmak istediğimiz bu değil. Ben o durumdan çıkmak için seni bilmiyorum. Ben ne yaptım biliyor musun? Aman gömleğimi alayım çıkayım. Hani var ya bizim atasözümüz. Bir arkadaşım dedi ki yapma. Afet'in dediği bu anlamda çok önemli. Yaptığımı yapmadığımı anlatmayacağım, o benim özelim. Neden dedim?
Çünkü dedi, e, sonradan dedi bütün bütün dinginleştiği zaman hala öbür tarafa öfke duyarsın dedi. Halbuki dengede bir bölüşüm de duymazsın demişti. Havlunu bile bırak. De-
Açelya'cığım bir tane daha cümle. Evet, sende o kal- kalacak bir.
Çok doğru.
Ama ikincisi de şu var, o da ders almamış olacak. Bakın aslında hayatta hepimizin birbirimize vazifeleri var.
Hmm, hiç öyle düşünmemiştim.
Yani, e, hem hukuki olarak senin hakkını alman lazım, hem de onun oradan dersini alması lazım.
<laughs> Harikasın. Hmm.
Yeni baştan aynı şekilde insanlara buradan zulmetmesin diye.
Onun da gelişimine hep katkıda bulunmamız lazım, doğru?
Evet. Onun için eğer burada hep cevabımız adalet ve dengedir. Hakkınızı alıyorsanız bir an bile kaybetmeyin, o durumda kalmayın. Ama hakkınızı bu şekilde anlaşarak, uzlaşarak alamıyorsanız o zaman evet sonuna kadar gitmek gerekir.
Sonuna kadar. Peki, <laughs> harikasın.
Çok doğru bence. Ee, buna ben tabii İslami, İslam konusunda baktığım zaman, şimdi gelişime, dinlerin gelişimine baktığınız zaman biraz şöyle bir şey var. Musevi, İsevi ve e, İslami bakış, Muhammedi bakış diyelim.
İslami.
Şimdi bunların hiçbirinin birbirine üstünlüğü falan konusunda değil de birbirini tamamlayıcı bir özellik olması. Şimdi Musevi dininde, yani Musa'da biraz daha bu hakkını çok alacaksın noktası hakim.
Hmm.
İsevilere baktığında da İsa hani bir tarafını çevir, öbür tar- bir tarafına vursalar öbür tarafını çevir diyor. İkisi böyle biraz uçlarda kalmış. İşte Hazreti Muhammed'in böyle bir özelliği var. İki tarafı birleştiriyor. Hep ortada dengede buluşturma. Hani sırat-ı müstakim diyoruz ya, hep sıratta buluşalım. Şimdi demek ki bunun bir ortası olmalı. Ne e, sen bu işe çok egonu karıştıracaksın, ne de karşı tarafın egosunu karıştıracaksın. Şimdi bir tarafta ne oluyor? A, kendi egonu e, kullanmak için karşı tarafı ezmeye çalışıyorsun.
Hı hı.
B, aradan sıyrılıp gitmek için karşı tarafın egosunu besliyorsun.
Evet.
İki tarafta kalmışsın. Şimdi Muhammedi bakış ne diyor? Bu ikisini el sıkıştır. Ne ona saldır, ne de kendi hakkından vazgeç. Ee, annemin e, bir hikayesi vardı. Ee, onun hocası Sami Ayverdi ile bir gün e, arabayla gezerken e, arkadan bir çocuk çarpıyor. Ve e, tabii annem al al mor mor çok sever çünkü e, bir şey olmasın, aa üzülmesin diye e, öğretmenini, hocasını e, çocukla oturuyor, konuşuyor.
Ah canım.
Çocuk gözüm görmesin seni, çık git, ben de e, devam edeyim yoluma diyor. Çok büyük bir şey yok anladığım kadarıyla. E, fakat e, işte bu olayı Samiye anneye anlattığı zaman Samiye anne diyor ki tamam güzel ama bundan sonra bu çocuk başka birine vurduğu zaman, başka arabasıyla başka birine vurduğu zaman sen bundan sorumlu olacaksın.
Çünkü artık bu bir amme davası haline geliyor.
Evet.
Çok güzel bir, siz, sen çok daha iyi bilirsin bunu ama amme davası diye bir durum var.
Evet. Evet.
Amme davası ne demek? Ya ben affettim seni ama devlet bu işin, bu artık şu an devlet müdahil oldu.
Devlet arkasında. Aynen.
Neden devlet müdahil oldu? Bu bir amme davasına döndü. Öyle senin şeyinle bitmiyor olay. Çünkü sosyal bir vat- şeyiz biz, varlığız.
Hı hı.
Ve o sosyal dünyaya da muhakkak bir tesirimiz olması. Ama nedir? Hazreti Ali'nin dediği gibi Hazreti Ali savaşırlarken kendisiyle yüzüne tükürüyor, çekiyor kılıcı, başka biriyle savaşmaya başlıyor. Niye benimle savaşmıyorsun diyor.
Neyse.
Nefsime tükürdün. O nefis işini bu işe katmayacağız.
Evet, evet.
Ama bunu yaparken de karşının da nefsini çoğaltmayacağız.
Aynen.
Zulme eşlik etmeyeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok doğru. Yani biraz önce Afet'in de dediği gibi bu durumdan ders alması gerektiğini ve bundan sonraki hayatında aynı şeyi bir başkasına ve kendine tekrar etmemesi adına hem o alacak.
Hem sen ders alacaksın hem o ders alacak. Biz eğer o şekilde çıkıp ben ders aldım eyvallah çıkıyorum diyorsun.
Çünkü neden? Doğduğumuz günden beri Allah bizi öğrenmeye kodlamış. E zaten öyle bir metafor var. İnsan öğrenmeyince yaşlanırmış. Yaş alabilirsin ama öğrenmediğin zaman yirmi yaşında da olsan yaşlı olabiliyorsun. Ee, öğrenmek gerçekten hayatın her alanında bir ağacın yaprağı gibi farklılıklar içinde öğrenebilmek ve hepsini kapsayabilmekle alakalı. Çok teşekkür ediyorum. Harika bir sohbetti. Soh muhabbet de diyebiliriz. Muhabbetin kökü ne?
Hub. Hub
Hmm.
O bu.
yani hub yani aşk yani sevgi karşılıklı.
Hmm.
Daha ne olsun?
Ben susuyorum, Kerim Güç'e bırakıyorum.
Evet.
Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.